Ezgi'cim, ne kadar güzel bir konsept.
Evet.
Eski bölümlerde, arkamızda bırakan bölümlerde kayınvalide olarak hep çiçek isterdim. Kayınvalide nasıl gidilir derdim. Yanında mutlaka bir çiçek alırsın, öyle karşılarsın.
Evet. Evet.
Ama senin şu anda çiçek yok elinde.
<chuckles> Çünkü biz tatildeyiz Bodrum'da. Geçen sene de öyle bir şey yapmıştık. Bu sene şimdi tekrar bir planımız var.
Neyse, tekrar bir çiçekle karşılaşırsın onu.
İnşallah.
Mutlu olur bence.
İnşallah, evet.
Sen çok tatlısın. Kayınvalide seni çok mu seviyor acaba?
Teşekkür ederim. O beni çok seviyor, ben de onu çok seviyorum.
Çünkü sevmeyen bir gelin gibi değilsin yani.
Çok şanslı.
O kadar şeysin ki.
Yok, çok, gerçekten çok seviyorum.
Sen
Evet.
Çok seviyorum. Yani kendi annem kadar
sevilmeyecek gibi değilsin ki.
Evet, onu diyorum.
seviyorum, çok seviyorum.
Çok tatlı olduğu için.
Senin adını zaten gelin koydum ben. <chuckles> Ya bayağı bir şey gelin yani.
Evet. Şimdi bu tarz elbise podyumda ilk defa görüyoruz.
Teşekkür ederim.
İlk defa sen de kombine ettin. Çok da güzel de taşıdın.
Teşekkür ederim.
Vücudun da inanılmaz güzel oturdu. Boyundaki dekolte, kemerinde, ayakkabı, çantaya kadar saçların, makyajını, her şeyinde biz toplu olarak bayıldık.
Ay.
Bayıldık.